Değerli yatırımcılar merhabalar, iyi akşamlar. Ben Soner Kaya, hepinize bereketli kazançlar diliyorum efendim. Evet, bu akşamki videoda size iki tane hisseden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Alphabet yani Google, diğeri de Amazon. Bu iki hisseyle ilgili ayın birinde e, özellikle kendi grubumdan bahsedeceğim ki e, bizimle çalışan yatırımcılara özel bir WhatsApp grubu var, sinyal grubum, sürekli bahsettiğim. Orada bu iki hisseyle ilgili e, önemli bilgiler vermiştim ve bu hisselerde bir gelişme, fiyat yükselmesi beklediğimizden bahsetmiştik. E, doğrusunu isterseniz ben Cuma'yı geçebileceğimizi düşünüyordum. Ancak çok daha kısa bir zamanda, yani iki günlük bir süreçte Alphabet'e e, iki yüz elli altı dolar ve Amazon'da da iki yüz on altı dolar olmak üzere mükemmel bir yükseliş izledik. E, bir lotta bin hisse olduğunu düşünürsek bunların iki yüz elli altı ve iki yüz on altı bin dolarlık karlar olduğunu da daha net anlamış olursunuz. Elbette Forex'te özellikle Amazon fiyatı çok yükseldiği için lotu yüze çektiler. O nedenle orada biraz daha düşük düşünmeniz lazım. yüz hisse üzerinden, ama buna rağmen yirmi bir bin altı yüz dolar gibi çok önemli bir kar iki gün içerisinde bir lotta. Ve lotlar bir bölü on kaldıraçla sunuluyor grubumda. Dolayısıyla bir on kaldıraçla bu hisselere, ünlü hisselere işlem yaparak karları rahatlıkla iki günde elde edebilirsiniz. Peki nasıl anladık ve neden böyle bir çağrıda bulunduk? Şöyle bir çağrıyı da aslında yapıştıralım efendim. Şöyle ekranın ortasına getireyim. Grubumda şu an kestim koydum. Pazartesi günü verdiğim görmüş olduğunuz gibi bilgi buydu. Tabii daha altı vardı, uzun vardı ama uzun bilgileri, pazartesi günkü bilgileri e, girmedim. Sadece önümüzdeki hafta izlenecek iki hisse olarak yazdım Amazon ve Alphabet'i. Ardından da bugün e, yapmış olduğumuz raporlamada Amazon yüzde iki buçuk yükseldi e, ve kurucusu Jeff Bezos C E O'luktan ayrıldı ancak yönetim kurulu başkanı olarak kalacak. Alphabet'te de yüzde yedi nokta yedi gibi inanılmaz bir yükseliş e, gerçekleşti efendim ayın birinden bu güne kadar, yani bugün ayın üçü, iki günlük süreçte ve hisselerde bu gelişmeyle birlikte önemli karlar elde edildi. Forex'te hisselere işlem yapmak çok daha kolaydır çünkü paranız devamlı dolar bazındadır. Biz burada fiziki olarak varlıkları, enstrümanları almıyoruz. Biz fiyatlarını alıp fiyatlarını satabiliyoruz ve bunu da kaldıraç yapıyoruz. En büyük avantajı bu. Bilenler zaten biliyor ama bilmeyenler için tekrar edelim. Ve bu ne demektir? Herhangi bir endekste, hisselerde işlem yaptığınızda sat emriniz hemen gerçekleşmeyebilir, beklemeye girer, alıcısı beklenir veya almak istiyorsunuz hisse bulamayabilirsiniz. Bu coinlerde, kriptolarda da aynı şekilde. Ama bizde öyle bir şey yok. O anki piyasa fiyatından al dediğinizde piyasa açıkken tabii alır.
Sat derseniz satar veya kapat derseniz pozisyonunuzu kârda kapatmış olursunuz ve bütün kar dolar olarak hesabınıza anında yansır. Bu da çok büyük bir avantajdır. Avantajdır derken nerede avantajdır? E, ciddi ve lisanslı regüle kurumlarda avantajdır değerli yatırımcılar. İşlem yaparken buna da dikkat etmenizi öneriyoruz. Özellikle uluslararası lisanslara dikkat ederek hesap açmanız ve para yatırmanız önemli. Sizlere duyurulur. Çünkü e, çok mağdur var ve sürekli bana maillerde sorular geliyor. Ancak bizim araştırmalarımıza rağmen bulamadığımız şirketler var. Yani ismen var, cismen yok. E, yerleri yalan yanlış söylenmiş, adresleri belli değil. Hatta e, sahte lisanslar bile söz konusu. E, ama bunları çok rahatlıkla kendinizle, çabalarınızla internetten yakalayabilirsiniz. Verilen lisansların gerçek olup olmadığını lisans kuruluşlarının kendi web sitelerinden check ederek, kontrol ederek anlayabilirsiniz. Bunlara lütfen dikkat edin, e, paranızı e, kaptırmayın. Evet, devam edelim efendim. Dedik ki hisselerde durum bu. Sadece hisselerde değil, endekslerde, emtialarda, özellikle e, paritelerde işlem yaparken bir parayı veya bir emtiayı gerçek satın almak elden çıkartmayı zorlaştıran bir durum da oluşturur aynı zamanda. Ona sahip olursunuz ama elden çıkartması zordur. Kriptolarda da aynı şekilde, yani kriptoda e, özellikle Bitcoin kırk bin dolara geldiğinde elimden çıkartmaya çalıştım. E, baktım bekledi bekledi, otuz dört bine gelince kapatacaktı. İşlemi iptal ettim. altı bin dolar aşağıdan. Onun için sorun. Aslında bunu Forex'te yaptığımız zaman çok basit. E, o nedenle bu elden çıkartma veya ele geçirme durumunda sıkıntı yaşatmıyor. Çünkü dediğim gibi biz fiyat seviyesine al veya sat yapmış oluyoruz. Fiziki olarak alıp satım yapmamış oluyoruz. Evet, yine kaldıraçla ilgili özellikle petrol ve altında da çok önemli bir avantajı vardır Forex'in. E, petrolü zaten reel anlamda almak çok kolay bir şey değildir. E, belli borsalarda vardır. O borsalarda büyük paralarla işlem yapmak gerekir. Ancak Forex'te yine yüksek kaldıraç sayesinde e, işte şu an elli üç dolarsa petrol, bir lotunda bin varil var. elli üç bin dolarlık bir işlemi rahatlıkla biz yüz yüz elli dolarla yapmış oluyoruz değerli yatırımcılar. Bu da bize önemli bir avantaj sağlıyor. Bunun dışında baktığımız zaman Forex'in en büyük diğer avantajı çift yönlü işlem. Ne demektir çift yönlü işlem? Normal ticaret olayında ticarete baktığımız zaman ister bakkal olalım, ister market olalım, ister kuyumcu olalım, hiç fark etmez. Sattığımız şey elimizde olan emtiadır, maldır. Eğer elimizde yoksa satamayız. Ancak Forex'te bu da yok. Elimizde olmasına da gerek yok. Biz herhangi bir materyalin, enstrümanın fiyatının düşeceğini Eğer tahmin ediyorsak, buna göre bir analiz yapmışsak, de bu da tahmin, e, analiz önemli kelimeler. Yani kumar oynamıyoruz, bet yapmıyoruz. Burada tahminimizi destekleyen analizler olması şart. Bir haber olabilir, bir teknik analiz olabilir yahut da bir fundamental analiz, yani temel analiz olabilir. Bunların hepsi olabilir ama e, canımız istiyor diye bir şey alıp satmıyoruz. Orası da çok önemli. Diyelim ki altında bir düşüş bekliyoruz. Biz altında düşüş gelecekse evimizde saklamış olduğumuz yastık altı altını götürüp kuyumcuya hemen vermeyiz. Çünkü altın ne kadar düşse de düşsün zaten kuyumcudan tekrar e, satıp geri almak için kullanacağımız e, zaman ve o kuyumcunun kesmiş olduğu komisyonlar bizim para kazanmamızın önündeki en büyük engeldir. Ancak Forex'te bu yok. Forex'te ons olarak işlemi yapıyoruz. Biz al diyoruz, alıyor. Kapat diyoruz, sistemi kapatıyor. Düşecekse elimizde yok ama sat diyoruz. Eğer fiyat düşerse her düşen dolar için biz bir lotta yüz dolar kazanıyoruz. Forex'te bir lot altında yüz ons vardır. Yani üç kilo yüz elli yüz altmış gramdan bahsediyorum. Bir kuyumcu kadar zengin hissedebilirsiniz ve üstelik bunu sadece üç bin beş yüz lirayla yapabilirsiniz. Yani yaklaşık beş yüz dolarla böyle bir işleme girebilirsiniz. Bir lotluk altın. Altın son günlerde yirmi otuz dolar düştü. Yani bunun da tahmin edilir, edilir bir durum olduğunu söylemek yanlış olmaz. Özellikle Bollinger üst bandından çıkmıştı. Yine gümüş gibi oradan aşağı salması mümkündü. E, bilmeyenler için benim YouTube kanalımda Bollinger Bandı stratejileriyle ilgili videoları izlemesini öneriyorum. Ve oradan gelen satışla birlikte altın yirmi dolar düştü. Altının onsunun yirmi dolar düşmesi bizim beş yüz dolara, yaklaşık beş yüz dolara açmış olduğumuz bir lotluk sat emrinde bize ne kadar para getirmiştir? yirmi dolarda iki bin dolar. Yani beş yüz dolarla işlem yaptık ve iki bin dolarlık bir kar elde edebildik olacaktı. Durum bunu yansıtıyordu. Ters durumda yükseleceği zaman da aynı şekilde. Ancak biz bu parayla beş yüz dolarla ne kadar gerçekte altın alabiliriz? Belki iki tane tam aldınız aldınız. Hepsi bu. Dolayısıyla herhangi bir yükselişte maksimum kazanabileceğimiz para yirmi lira veya otuz lira veya yüz lira olsun. E, dolara vurduğumuz zaman bu para e, yani on beş dolar olur. Ancak burada karşılığında iki bin dolarlık bir hareket söz konusudur. Dolayısıyla Forex çok farklı bir işlem türüdür. Elbette önce eğitimini almanızı öneriyorum. Eğitimi çok zor değildir. Ancak kesinlikle şarttır. Eğitim aldıktan sonra da sizinle yapacağımız bir iki deneme işleminden sonra piyasaya hazır olduğunuzu anladıktan sonra size bunu zaten bildiriyoruz. Bunun dışında profesyonel yatırımcılar için de atamın hala devam ettiğini, eğitimlerin ve grubun devam ettiğini hatırlatayım. Bununla ilgili biraz yoğunluğumuz var, doğrudur, ancak e, yine de size zaman ayırabiliyor Mutlu Hoca. Atamla ilgili de bana sorularınızı iletebilirsiniz. d r soner kaya et yandex nokta com mailinden sorularınızı yollayınız. Hepinize dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler efendim.